Güneşli bir sabah yemyeşil bir mahalledeki minik evlerden birinde sevimli bir çocuk uyanmış. Bu çocuğun adı Deniz'miş. Deniz meraklı gözleriyle dünyayı keşfetmeye bayılırmış. Renkli kitaplar, boyama kalemleri, misketler ve minik oyuncak arabalar onun en sevdiği şeylermiş. Deniz'in odasında renkli bir rafın üzerinde duran, ağzı yuvarlak bir nesne varmış. Kırmızı bir kumbara. Ama bu kumbara şimdiye dek sadece süs olarak duruyormuş. İçinde tek bir bozuk para bile yokmuş. Deniz dışarıda arkadaşlarıyla oynarken bazen onların yeni oyuncaklarını görürmüş. Kendi oyuncakları da güzelmiş ama bazen yeni şeylere de özenirmiş. O da istermiş. Ama her seferinde annesi şu anda alamayız dediğinde Deniz biraz üzülürmüş. Bir gün penceresinden dışarı bakarken yere düşen bir yaprağın süzülerek inişini izlemiş. Bir şeyler birikir mi acaba böyle yavaşça diye içinden geçmiş. İşte o an kırmızı kumbarasına bir bakış atmış ve içinde bir fikir filizlenmiş. Ben biriktirebilirim. Henüz nasıl olacağını bilmese de Deniz para biriktirmenin büyülü bir yolculuk olabileceğini hissetmiş. O gün kırmızı kumbaranın içi boş olsa da içinde umut dolu bir başlangıç gizliymiş. Deniz kırmızı kumbarasını yatağının başucuna yerleştirdi. Her sabah ona bakarak güne başlıyor. Akşam uyumadan önce kapağını tık tık vurup içinde neler olabileceğini hayal ediyordu. Ama hala içinde hiç para yoktu. Bir gün babası masaya bozuk paralarını koyarken bir tane düşürdü. Deniz hemen eğildi, yerden aldı ve gülümsedi. Kumbarasına doğru yürüdü. Kapağı açtı ve ilk parasını içine bıraktı. Tınk diye güzel bir ses çıkardı kumbara. O ses Deniz'in içini kıpır kıpır yapmıştı. Sonraki günlerde Deniz minik kararlar almaya başladı. Okul kantininde her gün çikolata almak yerine haftada bir gün almayı seçti. Diğer günlerde annesinin hazırladığı atıştırmalıkları yedi. Böylece her çikolata almamaya karar verdiğinde annesi ona küçük bir ödül olarak bir lira veriyordu. Deniz o lirayı hemen kumbarasına koyuyordu. Bazen çok canı bir oyuncak çekiyordu. Oyuncakçı dükkanının vitrininde dönen renkli top arabaları, ışıklı robotlar vardı. Ama Deniz artık sabretmeyi öğreniyordu. Her oyuncak almayınca içindeki biriktirme gücü daha da büyüyordu. Zamanla Deniz bir defter edindi. Üzerine hayal listem yazdı. İçine istediği oyuncakları ve fiyatlarını resimli şekilde yapıştırdı. Her birini kazanmak için ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu öğrendi.
Ve her eklediği görselle birlikte sabırlı olmanın önemini biraz daha kavradı. Arkadaşları bazen hemen alıyor, bazen ertesi gün sıkılıp bir kenara bırakıyorlardı yeni oyuncaklarını. Ama Deniz'in hayalini kurduğu oyuncak hala kalbinde ve kumbarasının içindeydi. Günler geçtikçe kumbara ağırlaştı. Artık tınk sesi yerine donk sesi geliyordu. Deniz bu sese bayılıyordu. Çünkü o ses sadece metalin değil, emek ve sabrın da sesiydi. Ama bir sabah uyandığında kumbarasının kapağının açık olduğunu gördü. İçindeki paralar eksilmişti. Yüreği biraz burkuldu. İşte o an hikayede bir düğüm oluştu. Paraları nereye gitmişti? Deniz sabah gözlerini açtığında kırmızı kumbarasının kapağının açık olduğunu fark etti. Hemen içini kontrol etti. Birkaç bozuk para eksilmişti. Kalbi biraz kırıldı. Günlerdir biriktirdiği paraların yok olması üzücüydü. Ama bir süre sonra mutfağa gittiğinde masasının üstünde bir zarfa rastladı. Üzerinde el yazısıyla "Senin emeğin" yazıyordu. Zarfın içinde bir not vardı. "Dün akşam kumbaranı yanlışlıkla devirdim, yere saçılan paraları topladım. Saydım, birazını da sana teşekkür hediyesi olarak ekledim. Gurur duyuyorum seninle." Baba Deniz'in yüzü aydınlandı. Kumbarasını tekrar salladığında artık içinden daha dolu bir ses geliyordu. Ama bu kez onu mutlu eden sadece paralar değildi. Ailesinin güveni, emeğine duyulan saygı ve gösterilen takdir çok daha değerliydi. O gün kumbarasını açtı ve hayal listesindeki ilk oyuncağın parasını tamamladığını gördü. Ama onu almaya gitmedi. Çünkü şimdi çok daha değerli bir şey öğrenmişti. Biriktirmek sadece para değil, sabır, emek ve sorumluluk biriktirmektir. Deniz, kalan parayla ihtiyaç sahibi çocuklara küçük bir hediye kutusu hazırlamak istedi. Annesiyle birlikte oyuncak ve boyama kalemlerinden oluşan bir paket yaptılar. Bu paylaşım duygusu Deniz'in kumbarasından çıkan en değerli şey oldu.